Ölümü devamlı hatırlamak ve nefsin arzularını dizginlemek. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla her canlı ölümü tadacaktır. Böylece kıyamet günü yapıp ettiklerinizin karşılığı size tam olarak ödenecektir. Orada ateşten uzaklaştırılıp cennete sokulacak olanlar gerçek kurtuluşa ermişlerdir. Zira bu dünya hayatına düşkünlük aldatıcı bir zevkten başka bir şey değildir. Hiçbir kimse yarın ne kazanacağını, sevgi mi, nefret mi, günah mı, sevap mı, kar mı, zarar mı bilemez. Yine hiçbir kimse hangi toprak parçasında ve nasıl öleceğini de asla bilemez. O insanların dünyadaki yaşama süreleri dolduğu zaman bu sonlarını bir an olsun ne geciktirebilirler ne de öne alabilirler. Ey iman edenler! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan meşgul edip alıkoymasın. Kim böyle yaparsa, yani dünya ve şeytan kimi Allah'a ibadet ve itaatten alıkorsa ziyana uğrayanlar onlardır. Birinize ölüm gelip de Rabbim ne olur beni yakın bir süreye kadar erteleseydin de sadaka verip iyilerden olsaydım demesinden önce size verdiğimiz rızıktan hemen şimdi onun yolunda harcayın. Ama ölüm vakti geldiği zaman hiçbir kimseye kesinlikle mühlet tanımaz, ecelini ertelemez. Allah tüm yaptıklarınızı tam olarak bilir. Ölümden sonraki hayatta inanmamakta diretip kendi kendilerini aldatanlardan herhangi birisine ölüm gelip çatınca "Ey Rabbim, beni hayata geri döndür ki terk ettiğim dünyada belki yararlı bir iş yaparım." Hayır, bu onun söylediği boş ve anlamsız bir sözden ibarettir. Çünkü dünyayı terk etmiş olanların ardında yeniden diriltilecekleri güne kadar aşılması imkansız bir engel vardır. Ve kıyamet günü sura üfürüldüğü zaman ne aralarındaki kan bağları, yani akrabalık bağları işe yarayacaktır, ne de birbirlerine olup biten hakkında soru sorabileceklerdir. Ve o gün iyi eylem ve davranışları tartıda ağır gelen kimseler işte kurtuluşa erişecek olanlar bunlardır. Ve kimin de iyilikleri hafif gelirse işte cehennemde ebedi kalmak üzere kendi kendilerine yazık edenler de bunlardır. Ateş onların yüzlerini yalayarak yakar da ateşin içinde yüz etleri sıyrılmış olarak çirkin ve gülünç halde sırıtan dişleriyle kalıverirler. Ve Allah onlara siz değil miydiniz size ayetlerim okunurken onları yalanlayanlar? Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ölümden sonraki hayata inanmamakta diretip kendi kendilerini aldatanlardan herhangi birisine ölüm gelip çatınca "Ey Rabbim, beni hayata geri döndür ki terk ettiğim dünyada belki yararlı bir iş yaparım." Hayır, bu onun söylediği boş ve anlamsız bir sözden ibarettir. Çünkü dünyayı terk etmiş olanların ardında yeniden diriltilecekleri güne kadar aşılması imkansız bir engel vardır.
Ve kıyamet günü sura üfürüldüğü zaman ne aralarındaki kan bağları yani akrabalık bağları işe yarayacaktır ne de birbirlerine olup biten hakkında soru sorabileceklerdir. Ve o gün iyi eylem ve davranışları tartıda ağır gelen kimseler, işte kurtuluşa erişecek olanlar bunlardır. Ve kimin de iyilikleri hafif gelirse işte cehennemde ebedi kalmak üzere kendi kendilerine yazık edenler de bunlardır. Ateş onların yüzlerini yalayarak yakar da ateşin içinde yüz etleri sıyrılmış olarak çirkin ve gülünç halde sırıtan dişleriyle kalıverirler. Ve Allah onlara siz değil miydiniz size ayetlerim okunurken onları yalanlayanlar? Sadakallahu lazim. Allah inkarcılara yeryüzünde kaç yıl kaldınız diye sorar. Onlar da orada bir gün veya bir günden daha az. Bunu zamanı sayanlara ve bilenlere sor diyecekler. Bunun üzerine Allah orada sadece az bir süre kaldınız. Keşke bunu bir bilseydiniz. Dünyaya sarılıp kalmazdınız. Sizi boşuna yarattığımızı ve bize döndürülemeyeceğinizi mi sandınız? İnananlar için hala vakit gelmedi mi ki kalpleri Allah'ın zikrine ve ondan inen Kur'an'a karşı kalpleri ürpersin ve bundan önce kendilerine kitap verilmiş, sonra üzerlerinden uzun zaman geçmekte kalpleri katılaşmış, çoğu da yoldan çıkmış kimseler gibi olmasınlar. Sadakallahu lazim. İbni Ömer, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omuzumdan tutarak şöyle buyurdu. Dünyada bir garip gibi, hatta bir yolcu gibi yaşa. İbni Ömer şöyle derdi. Akşama ulaştığında sabahı bekleme, sabaha çıktığında da akşamı bekleme. Sağlıklı günlerde, sağlıklı günlerinde hastalanacağın vakit için, hayatın boyunca da öleceğin zaman için tedbir al. Enes, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir takım çizgiler çizdi. Sonra da çizgileri göstererek şöyle buyurdu. Bunlar insanın istek ve arzuları, şu da onun ecelidir. Bu vaziyette yaşayıp giderken bir de bakar ki en yakın çizgi olan ölüm karşısına çıkıvermiş. İbn Mesud, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yere bir dörtgen çizdi. Dörtgenin ortasına onu bir kenarından keserek dışarı çıkan bir çizgi çekti. Ortadaki bu çizginin iki tarafına da bir takım küçük çizgiler çizdi ve çizgileri göstererek şöyle buyurdu.
Şu kalın siyah çizgi insandır. Şu çift çizgiler ise onun her yandan kuşatmış olan eceli ölümüdür. Dörtgeni keserek dışarı çıkan siyah çizgi ise insanın arzu ve hevesleridir. Ortadaki küçük çizgiler ise dert ve ızdıraplarıdır. İnsan bu dertlerin birinden kurtulsa öteki gelip çarpar. Birinden kurtulsa bir diğeri gelip yakalar. Bunlardan hiçbiri insanı rahatsız etmezse ecel mutlaka gelip yakalar. Ebu Hureyre, Allah ondan razı olsun, rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Yedi şey gelip çatmadan hayırlı ameller yapmaya bakın. Yoksa siz iyi ameller işlemek için her şeyi unutturan fakirliği mi, azdıran zenginliği mi, insanın aklını ve bedenini bozan hastalığı mı, bunaklaştıran ihtiyarlığı mı, ansızın ve süratli gelen ölümü mü, yoksa beklenen şeylerin en kötüsü Deccal'i mi, yoksa bunların hepsinden çok daha zor ve acı olan kıyameti mi bekliyorsunuz da hala hayırlı ameller yapmıyorsunuz? Yine Ebu Hureyre'den, Allah ondan razı olsun, rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ağız tadını bozan ölümü çok hatırlayınız. Ubey İbni Kab, Allah ondan razı olsun, şöyle demiştir. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gecenin üçte biri geçince kalktı ve şöyle buyurdu. Ey insanlar! Allah'ı hatırınızdan çıkarmayın. Çok anın. Birinci sura üfleme zamanı hemen hemen geldi çattı. Arkasından ikincisi gelecek. Bunun üzerine ben, ey Allah'ın Resulü, ben sana çok selavat getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmalıyım diye sordum. Dilediğin kadar buyurdu. Dualarımın dörtte birini salavata ayırsam uygun mudur diye sordum. Dilediğin kadarını ayır ama fazla zaman ayırırsan senin için daha hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını selavat-ı şerifiye ayırayım dedim. Dilediğin kadar yap ama fazlalaştırırsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine yaptığım duaların üçte ikisine sana selavat getirsem yeter mi diye sordum. Dilediğin kadar yap ama arttırsan senin için daha hayırlı olur buyurdu. Öyleyse ben de duanın hepsini senin için yaparım deyince, o zaman Allah senin bütün sıkıntılarını giderir. Dünya ve ahiret işlerinde sana kafidir ve bütün günahlarını da bağışlar.
Kabir ziyareti ve bu ziyarette ne denileceği. Bureyde Allah ondan razı olsun rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kabirleri ziyaret etmenizi yasaklamıştım. Artık şimdi ziyaret edebilirsiniz. Ayşe radıyallahu anh şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'nin yanında kaldığı gecelerin sonuna doğru Baki mezarlığına giderek şöyle derdi. Selam size ey müminler diyarı. Yarın için başınıza geleceği söylenen şey yani ölümle karşılaştınız. İnşallah biz de yakında aranıza katılacağız. Allah'ım Bakiyul Gargat mezarlığında yatanları bağışla. Bureyde Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına kabristana gittikleri zaman şöyle dua etmelerini öğretirdi. Selam size şu, bu kabirde yatan müminler ve Müslümanlar. İnşallah biz de peşinizden geleceğiz. Allah'ın bizi de sizi de bağışlamasını dilerim. İbni Abbas Allah ondan razı olsun şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'de bazı kabirlere uğradı ve onlara dönerek şöyle buyurdu. Ey bu kabirlerde yatanlar, size selam olsun. Allah sizi de bizi de bağışlasın. Siz bizden önce gittiniz, biz de peşinizden geleceğiz. Ebu Hureyre'den Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden hiçbiriniz ölümü istemesin. Bu kimse iyilerden ise belki daha çok hayır ve iyilik yapar. Şayet kötü biri ise olabilir ki tövbe edip iyilikler yapar. Müslim'in değişik bir rivayetinde ise şöyle buyurulmuştur. Hiçbiriniz ölümü istemeyin. Ölüm kendiliğinden gelmeden önce öleyim diye dua etmesin. İnsan ölünce ameli kesilmiş olur. Gerçek şu ki mümine ömrünün uzun oluşu, hayatta kalması iyiliklerini çoğaltır. Enes'ten Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Başa gelen bir sıkıntı sebebiyle hiçbiriniz ölmeyi istemesin. Eğer ölümü istemek zorunda kalırsa şöyle desin. Allah'ım yaşamak benim için hayırlı ise bana hayat ver. Ölmek benim için hayırlı olduğu zaman canımı al. Kays İbni Ebu Hazım şöyle demiştir. Habbab İbnül Eret'i hasta olduğu için ziyarete gittik. Vücudu yedi yerden şifa için dağlanmıştı. Bize şöyle dedi. Eski dostlarımız dünyaya kapılmadan göçüp gittiler.
Dünyalık onların sevaplarını eksiltmedi. Biz ise o kadar çok mala sahip olduk ki koyacak yer bulamayıp inşaat ve bina olarak toprağa gömdük. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizi ölüme istemekten yasaklamış olmasaydı ölümüm için dua edecektim. Başka bir zaman Habbab'ın yanına gittiğimizde duvar örüyordu. Bize şunları söyledi. Müslüman şu toprağa ihtiyaç dışında yapılan evler, binalar harcadığından başka harcadığı her şey ecir alır. Sevap kazanır.